Siyasi sürgün değilim. Topyekün sürgünüm. Başka bir yerde, söz gelimi Brezilya, İspanya, Venezuela ya da İskandinavya'da doğmuş olsaydım, oranın sokaklarından, limanlarından ve çayırlarından da kaçıyor olurdum diye düşünüyorum bazen. Felaketzedeler Evi kitabında cümleleri yazan Kübalı yazar Guillermo Rosales tıpkı kitabın baş kişisi William Figueras gibi toplumdan dışlanmış, yaşadığı ruhsal anomaliler, muhtemelen şizofreni yüzünden duygusuzlaşıp hem kendine hem de çevresine yabancılaşmış bir kişidir. Onun hayatı daimi bir sürgün durumunda olmayı içselleştirmiş durumdadır. Kitap, Küba'dan Amerika'ya gelen bir göçmen olan William Figueras'ın orada bir bakım evine yatırılmasıyla başlar. Dışarıda bakım evi diyorlardı oraya. Ama mezarım olacağını biliyordum ben. Hayattan umudunu kesmiş insanların sığındığı, kıyıda köşede kalmış barınaklardan biriydi. Kaçıklar çoğunluktaydı. Yapayalnız ölsünler, kazananların başına bela olmasınlar diye aileleri tarafından bırakılan yaşlılar da vardı. Türkçe'ye Felaketzedeler Evi olarak çevrilen bu bakım evi, sahibi, çalışanları, oradaki yaşamaya çalışan insanlar için tam bir toplama kampı işlevi görmektedir. Fiziksel, ruhsal taciz, şiddet, aşağılanma, görmezden gelinme, alay edilme, hırsızlık, gasp, başı bozukluk, pislik, ilgisizlik, yaşayanlar için mutsuzluk, çaresizlik, dehşet, ıstırap, sürekli ve sistematik acı deneyimi, kimsesizlik, sevgisizlik, umutsuzluk. Bu insanlar bir zaman sonra eşi dostu tarafından böyle vahşi bir tımarhaneye kapatılarak unutulmuş ve bir an önce ölmesi beklenen yabancılar konumundadır. İstemeden altına kaçıran düşkün yaşlılar, zorbalıkla parası gasp edilen zavallılar, yaşını başını almış kadınları ilaçla uyuşturup tecavüz eden psikopat çalışanlar. Şiddet, şiddet, sürekli artan şiddet. Ve bir aşk, bir umut. William için, Francis için. Birbirine sarıldıklarında artan mutluluk ile yeniden başlayabilme umudu yaratan bir aşk. Fakat insanlar, insanların mutlu olmasını ve ikinci bir şansı elde etmelerini istemez. Yaşamak başlı başına bir trajedidir felaketzedeler evinde. Tekrar başlamaksa imkansız. Kim ister ki ilkinde bu kadar şiddete ve kayıtsızlığa maruz kalınan dünyaya bir daha gelmeyi? Zaten yazar Guillermo Rosales de öyle yapmış. Kendi elleriyle son vermiş ıstırap dolu hayatına ve yaşamına son vererek ayrılmış aramızdan. Dünya yılının bilmem kaçıncı ayı, bilmem hangi gününde ve saatinde. Nihayet öldük işte. Şimdi bunun da hiçbir sorunu halletmediğini görecekler.
Felaketzedeler Evi, Kübalı yazar Guillermo Rosales tarafından yazılmış ve otobiyografik ögeler taşıyan bir romandır. Kitap, akıl hastalarının ve topluma uyum sağlayamayan bireylerin barındığı Miami'de bir bakım evinde geçer. Bu bakım evi Rosales'in anlatımında toplumsal dışlanmışlığın ve çaresizliğin sembolüdür. Ben kitabı okurken koskoca bir trajedi sahnesi hayal etmiştim. Seyircisi olmayan koca bir sahne. Felaketzedeler Evi kesinlikle okunmayı hak eden ve sert gerçekle yıkım edebiyatını birleştiren fakat barındırdığı aşk ögeleriyle bir yandan da umudu taze tutmaya çalışan harika bir eser. Şimdiden keyifli okumalar dilerim.